bu mesele üzerinde derin araştırmalar yapmışlardır. Bir insan vücudunun amili olan ilk sermaye bir nutfe-i meneviyedir. Ana rahmine bırakılan bir nutfe-i meneviyedir. Onun helal veya helal haram gıdadan teşekkül etmesinin bile ondan vücuda gelecek insanın kaderine, karakterine müessirdir. Bu nasıl olur diyenlere şunu derim. Bugünkü gibi yüz göz olduktan sonra evlenenler hariç, eski usul evlenen insanların ilk çocukları mahcup olur. Neden? Ana baba birbirine karşı hayalıdır, aşırı hayalıdır. Masallarda bile padişahın ilk çocuğu sıkılgan, içe dönük, hissidir.
Evet.
Son çocuğu en yaramazdır, en haylazdır. Böyle evlenenlerde, ailelerde de bunu görürüz. Son çocuk ekseriye arsız, yüzsüz olur. Ana baba yüz göz olduğu için. Halbuki ana babanın onu kazandığı zamanki haleti ruhiyesi o tohumcuğa geçer. Bu 3 saniye içinde, 3 saniye içinde zigot artık döllenmiş yumurtadır. 2,5 milyon adet bölünür. O zigot bir insanda, kadında da erkekte de ruhi ve bedeni 60 bin istidat vardır. Bu istidadın 30 binini spermden aldıysa eksik bıraktığı 30 binini anadan alır. Ama bunları böyle bir ekmek francalayı böler gibi yarısı orada yarısı orada aynı değildir. Gelişi güzel 60 bin istidattan 30'unu aldı mı eksiğini anadan ister. Bu ne demek biliyor musun? 52 kağıt bir seri oyun kağıdı. Karıştır. Sonra yarısını ayır. O yarıyı tamamlamak için bakacaksın. Sinek 1 var. 2 yok. Ver oradan bir tane. 3 var. 4 yok. Ver oradan bir tane. Bunu tamamlaman için elindekinin eksiğini oradan isteyeceksin. Daha çapında bir adam 30 bin eksiği hangisi eksik diye tespit ederek anadan istemesi için 30 sene çalışsa başaramaz. Bu zigot bunu 3 saniyede, kudret-i ilahi. Onun için men arefe nefsehu fakat arefe rabbe. Nefsini bilen Rabbini bilir. Ana rahminde olan işe bak. 3 saniyede bunu tamamlar. Artık döllenmiştir. Gider rahim cidarına yapışır. Oradan kan emmeye başlar.
Ve o kandan, ananın kanından göz yapar, kaş yapar, diş yapar. Biliyor musun, ana rahminde evvela iskelet teşekkül eder. Etten evvel iskelet, kemik. Maurice Bucaille diye bir Fransız alimi var. Cenin alimi bu.
Evet.
Merak etmiş mukaddes kitaplarda ne var bu ana rahminde olup biten iş için diye. İncil'e bakmış bir şey yok. Tevrat'a bakmış bir şey yok. Kur'an-ı Kerim'e bakmış ki bugünkü tıbbın söylediği gerçekler aynı safa safa. Adam Müslüman oldu. Kitabı da Türkçe'ye de tercüme edilmiştir. Maurice Bucaille.
Evet.
Ana rahminde böyle dehşetli hadise. Şimdi bu daha o döllenme esnasında ana babanın halet-i ruhiyesi çocuğa geçtiği şununla sabittir ki evlenen eşler yüz göz olmadan evlenmişlerse ilk çocuk içe dönük, duygulu, hayalı olur. Mahcup olur. Ben karşıma gelen gençlerin birini çok mahcup gördüm mü sen ilk çocuk musun diyorum. Bak nerede başlıyor tesir alışveriş. Yetmedi. Ananın sütünün helal veya haram gıdadan teşekkül etmesinin de rolü var. Ananın babanın nikahlı olup olmasının bile çocuğun kaderine tesiri var. Neden? Çünkü o çocuk zina mahsulü ise cemiyette bu vasfı dolayısıyla hor hakir görülmekten dolayı ruhi bir rahatsızlık duyar. Her iradi hareketin menşei psikolojidir.
Evet.
Demek ki onun halet-i ruhiyesindeki o bozuluk irade isharı demek olan fiili hareketlerine geçer. Duygu ve düşüncelerine geçer. Namus düşmanıdır. Çünkü her çocuk olsa hor, hokür, hakir görmekten, hor görülmekten kurtulur. Psikolojik bir temayüldür, namus düşmanıdır.